İsveç'te ev almayı düşünenler için hükümet iki yeni değişiklik yapıyor. bir Nisan iki bin yirmi altı yılında yürürlüğe girecek bu değişiklikler. Bunlar neler? Ev almayı düşünenlerin bütçesinde nasıl katkıda bulunacak? Hepsini bu videomda sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. Öncesinde kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve başlıyoruz. İsveç'te ev almak, ev almak için öncelikle iyi bir gelirinizin olması lazım ki banka sizin kredi başvurunuzu onaylasın. Yani kadrolu bir işinizin ve iyi bir gelirinizin olması lazım ev alabilmek için. Tabii bunlar tek başına yeterli olmuyor. Yine de bunlara sahip olsanız dahi banka kredi başvurunuzu onaylamayabiliyor. Önce eski durumu anlatayım sizlere. Diyelim ki üç milyonluk bir ev almak istiyorsunuz. Öncelikle bununla ilgili evin yüzde on beş peşinatını bulmak zorundasınız. Yani üç milyonluk bir evde dört yüz elli bin sek sizin hesabınızda olmak zorunda. Birinci şart bu. Yani yüzde seksen beşe konut kredisi kullanabiliyorsunuz. Artık banka sizin başvurunuzu onayladıktan sonra işte bu yüzde on beşi hesapta görmek istiyor ve ondan sonra da sizin kredinizi onaylayabiliyor. İkincisi ise kullandığınız konut kredisi eğer yıllık gelirinizin dört buçuk katından fazlaysa amortering dediğimiz sizin toplam borcunuzdan düşen miktara artı bir daha ekleme yapılıyor. Bu ne demek? Ana borcunuzdan da ödeme yapmak zorundasınız kredi borcunuzla birlikte. Yani faiz artı amortering dediğimiz miktarı artı bir fazla ödemek zorundasınız. İşte hükümet bu iki değişikliği bu konularda yapmak istiyor. Birincisi kullanabileceğiniz konut kredisini yüzde seksen beşten yüzde doksana çıkarıyor. Bu ne demek? Sizin az önce verdiğim örnekte üç milyonluk bir evde bulmanız gereken peşinat dört yüz elli bin iken üç yüz bin seke düşüyor. Yani yüz elli binlik sizin bütçenize bir katkı oluyor. Peşinatı bulmakta zorluk çekenler için önemli bir değişiklik. Artık konut kredisini yüzde doksan olarak kullanabileceksiniz. İkinci değişiklik ise bu amortering dediğimiz kısımda oluyor. Kullandığınız kredi eğer sizin yıllık gelirinizin yaklaşık dört buçuk katından fazla ise artı bir, yani yüzde bir olarak fazla ödemek zorundaydınız ve ana borcunuzdan da ödeme yapmak zorundaydınız. Yani sadece konut kredisinin faizini ödeyemiyordunuz. Ana borçtan da belli bir miktar ödemek zorundaydınız. İşte hükümet bunu da değiştiriyor. Bu zorunluluğu ortadan kaldırıyor. İsveç'te ev alırken en çok insanları zorlayan peşinat ve taksit miktarı, bu ikisinde hükümet bu değişiklikleri yapıyor.
Tabii ki e, bunlar önemli kolaylıklar ama e, bu değişiklikler de ev fiyatlarının artmasına etki edebiliyor diyor e, bu piyasayı bilen e, ekonomistler. Ama tabii ki onun öncesinde İsveç'te ev alabilmek için e, belirli şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Birçok faktör e, sizin konut kredisinden kabul almanıza etki ediyor. İşte geliriniz, bulduğunuz evin ücreti, bankadaki paranız, çocuk sayısı veya arabanızın olup olmaması, bunların hepsi sizin e, kredi başvurunuzun onaylanıp onaylanmamasına etki eden en önemli faktörler. Bunların hepsini sağlamış olsanız dahi banka yine de sizin e, kredi başvurunuzu geri çevirebiliyor. E, böyle farklılıklar da görülebiliyor İsveç'te. Ama dediğim gibi bu iki önemli değişiklik ev almayı düşünenler için e, bütçelere önemli katkı sağlayacak. Ödeme zorluğu çeken veya ben bu miktarı nasıl ödeyebilirim, bu peşinatı nasıl bulabilirim diyen insanlar için önemli kolaylıklar getirecek bu iki yeni değişiklik. Hükümet bunu bir Nisan iki bin yirmi altı yılında yürürlüğe koymak istiyor. Ev almayı düşünenler için bu iki yeni değişikliği sizlerle paylaşmak istedim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.